Türkiye'nin kalbine gömdüğü Eren Bülbül'ün şehadetinin üzerinden beş yıl geçti. Eren Bülbül P K K'lı teröristlerin saldırısında şehit düştüğünde henüz on beşindeydi. Onsuz beş yıl geçmesine rağmen hiç unutulmadı.
Çocuk nereden bunu almış? Aç mıydı gecenin saat ikisinde yazdın onu oğlum. Şehitliğinden gurur duyarım. Ona gelen ziyaretçilerden gurur duyarım.
Hasan ve Ayşe Bülbül çiftinin çocuğu olarak bir Ocak iki bin ikide dünyaya gelen Eren Bülbül, Maçka'nın Köprüyanı mahallesindeki evinde büyüdü. Bülbül, Köprüyanı İlkokulu ve Çatak İlköğretim Okulu'ndaki eğitiminin ardından eğitimine Maçka Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde devam etti. Eren, babası Hasan Bülbül'ün iki bin on altı yılında vefatının ardından her fırsatta köyünde ve yaylada yevmiye usulüyle bahçe işlerinde çalışarak ailesinin geçimine katkı sağladı. Çok kısa süren hayatında annesi ve on iki kardeşiyle ekonomik zorluklar çeken Eren, çevresinde Trabzonspor'a olan tutkusu ve sevdasıyla tanınıyordu.
Söyleyecek çok şeyler var. O kadar çok şeyler var ki. Tabii ki on üç kardeşim bir tanesini vatan için şehit verdim. Onun için gururlu bir anneyim, mutlu bir anneyim, huzurlu bir anneyim. Ama bu çocukların çektikleri için üzüntülü bir anneyim. Çocuklar okullara açılıyor, okula gidiyor, Eren yok. Akşam oluyor okuldan diğer çocuklar, diğer kardeşler geliyor, Eren yok. Karneler günü geliyor, Eren yok. Anneler günü geliyor, Eren kırdan bayırdan parası yoktu ki çiçek alsın da gelsin bana. Kırdan bayırdan çiçek toplar getirirdi. Beş yıl oldu o Eren'in toplayıp da getirdiği, bana getirdiği çiçekleri, külleri ben şimdi toplayıp Eren'in kabrına getirip koyuyorum. Korganda benim güzel evladım. Evlatlar günün kutlu olsun diyelim, mezarına koyuyorum da geri çekiliyorum. Ama bu bir anne için o kadar zor ki.
Maçka kırsalındaki evlerinin bulunduğu alanda on bir Ağustos iki bin on yedide bölücü terör örgütü mensuplarıyla sağlanan sıcak temas sırasında ağır yaralanan Eren, kaldırıldığı Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'nde şehadete erdi.
İşte ben ne yapacağım? Yok içeri içeri içeri. Tamam. Tamam. Tamam, bir şey olmaz, korkma, asker işte. Evet, askeri araçlar ve kaymakam olay yerine şu an intikal ediyorlar. Aşağıdan doğru geliyorlar. Biz de şu an askerimize yardım etmek için onları bekliyoruz. Aşağıdayız. Az bir şey.
Bülbül'ün cenazesi on iki Ağustos iki bin on yedide Maçka Merkez Camisi'nde ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından babasının da mezarının bulunduğu Köprüyanı Mahallesi'nde evlerinin önündeki aile kabristanlığında toprağa verildi.
Yanındaki babası da otuz yedi yıllık bir para şöyle yatıyorum onu. Hani ey yüce Mevlam diyorum. Eren rüyama gireyim, ha böyle çocuklarımla küçüklüğü gibi gireyim. Değil. Dünyadayken çektiklerim orada kalmış. Ben burada.
Saldırı sırasında Eren'in üzerine kapanarak kendini siper eden kırk bir yaşındaki başçavuş Ferhat Gedik de şehit oldu. Evli ve iki çocuk babası Gedik, doğum günü olan on iki Ağustos'ta memleketi Hatay'ın İskenderun ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Küçük yaşta şehadetiyle Türkiye'yi yasa boğan Eren Bülbül'ün sosyal medyadaki son fotoğrafları ve paylaşımları tüm Türkiye'nin hafızasında yer etti. Sosyal medyada köyünde sırtında odun taşırken görülen fotoğrafı ve biri de çıkıp demiyor ki Eren iyi ki varsın paylaşımıyla Eren milyonların gönlünde yer edindi. Şehadetinin ardından vatandaşlar Eren'in paylaşımına iyi ki varsın Eren karşılığını verdi.